Herkese merhaba. Bugün faiz konusunu masaya yatıracağız. Bu arada Finans Guru kanalım 751 aboneye ulaştı. Yeni abone olanlar için teşekkür ederim. Sizler de abone olursanız çok memnun olurum. Kanalım yavaş yavaş büyüdükçe videoların sayısı da zamanla artacak. Şu ana kadar daha çok hisse analizleriyle ilgilendim. Global konularında yavaş yavaş değineceğimi söylemiştim. Bugün faiz konularına biraz değineceğiz. Şöyle başlayalım. Şimdi para arzı ile alakalı bir problem olduğunu söylemiştim. Para arzı olduğu dönemlerde de wishful thinking, yani temenni bazlı düşünme çok oluyor. Şöyle ki şu anda faizlerin çok yüksek olduğu ve dolayısıyla düşeceği beklentisi de var. Bu bir beklenti. İkinci beklenti ise faizler yüksek ama yani dünyadaki faizlerden bahsediyorum tabii. Faizlerin daha da yüksek kalabileceğini, uzun süre devam edebileceğine dair görüşler de var. Ben de bu görüşlere kendim katılıyorum. Burada bir Twitter'dan bir paylaşım yapmıştım. Ya daha doğrusu X hesabından bir paylaşım yapmıştım. Avustralya, İngiltere ve Tayland Merkez Bankası yetkilileri faiz oranlarının zirvede ve zirveye yakın olduğuna dair artan küresel beklentilere rağmen para politikası görünümünün belirsizliği koruduğu konusunda uyarılarda bulundu. Böyle bir durum var. Bunun aksine haberler de var. Ona da birazdan değineceğim. Şöyle bir durum oldu bildiğiniz gibi. 2020 yılında bildiğiniz gibi pandemi oldu ve pandemiden sonra para arzı muazzam derecede arttı. Böyle bir durumda yani bu para arzının bu şekilde devam ettiği durumda faiz düşüşünü beklemek aslında biraz wishful thinking'e, yani hüsnü kuruntu diyeceğimiz şeye girebiliyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Çünkü olur da faizler, yani dünyadaki faizler biraz düşme eğilimine gösterirse bu aslında olası krizin tekrar ertelendiğini gösteriyor. Bunu söyleyebilirim. Onun haricinde şöyle bir bakalım. Tabii para arzını arttırınca ister istemez dünyadaki vergiler de artıyor. Ülkemizde de olduğu gibi. Ama bir yandan para basmaya devam ediyor. Bir yandan vergi toplanıyor. Aslında ikisi birbirini dengeliyor. Bazen para arzı daha fazla oluyor. Enflasyon da bu yüzden oluyor aslında. Enflasyon olduğu için de faizler arttırılıyor. Böyle bir kısır döngü içine giriyoruz. Bilhassa resesyon dönemlerinde. Yine bir FED açıklamasına bakalım. Bowman yani şöyle demiş özetle. Faiz, yani para politikasının daha da sıkılaştırılmasının gerekeceğini savundu. Ben de bu görüşteyim çünkü dünyada para arzı olduğu zaman her zaman enflasyon ister istemez oluyor. Bunun önüne geçmek için tek yol da maalesef faiz. Devam edelim. Burada faiz oranlarının yani piyasaların öngördüğünden daha erken indirmeye başlayacağını iddia ediyor bir milyarder. Şimdi bu da bence wishful thinking dediğimiz şeye giriyor. Çünkü yani faiz oranlarını düşürmek tabii ekonomiye her zaman, hatta seçime girecek, dünyada seçime girecek ülkelerde her zaman nasıl diyeyim, faydasını olur. Yani seçime girecek olan parti her zaman faizlerin düşük olmasını ister. Ama bu ister istemez enflasyona sebep olur. Dünyada para artışı muazzam derecede arttı. Para arzı. Bunun önüne geçmemiz için bence faiz artışını ne kadar acı reçete de olsa çekmek durumundayız dünyaca. Sadece ülkemizce değil dünyaca diye düşünüyorum.
Türkiye'ye gelelim. Politika faizi enflasyon farkı ile alakalı Hakan Kara bir mail atmıştı. TCMB 2009 sonrasında sadece 2 yıl pozitif reel faiz verdi. 2018 ve 2020 ikisinde de Merkez Bankası başkanları görevden alındı. Pozitif reel faiz verdiği için. Ben de altta şöyle bir yorum yapmıştım. Bayağı beğeni aldı. 2018 ve 2020'de de TÜİK enflasyon açıklamaları ile diğer kurumların açıkladığı enflasyonlar arasında hep fark vardı. Bu sebeple o iki dönemde muhtemelen negatiftir. Şimdi tabii enflasyona şöyle bir başlık açalım. Enflasyon aslında kişiden kişiye göre değişir. Biz her ne kadar ülkemizin enflasyon açıklamasını beğenmesek de ülkemiz kendi koşulları çerçevesinde bir enflasyon açıklamak zorunda kalıyor. Bildiğiniz gibi ENAG genelde TÜİK'in açıkladığı enflasyonun ilk katını açıklıyor. O yüzden de bu iki dönemde dahil olmak üzere genelde biz politika faizi, enflasyon farkı hep oldu. Bu tarz gelişmekte olan ülkelerde de bu hep oluyor bu arada. Onu söyleyeyim. Yani bizim tabii ülke olarak risklerimiz daha fazlaydı. O yüzden biraz daha fazla oldu. Acı reçeteyi biraz halkımız çekti diyebilirim. Devam edelim. Evet, Hakan Kara'nın 23 Kasım'da attığı tweet. Bugün karardan sonra Merkez Bankası faizi mevduat faizini geçti. Yakında bankaların mevduat faizi yükseltmesi beklenir. Şimdi bu tarz enflasyonist dönemlerde zaten mevduatlara yönelmek kaçınılmaz oluyor. Genelde insanlar yatırım yapmak istemiyorlar veya elindeki paraları ben bunu bankaya koyarım, %50, %40 faizimi alırım, otururum gibi bir izlenim oluyor herkeste. Bu gayet normal. Yani parasal arzın sıkılaştığı dönemlerde ister istemez biraz gelişmekte olan ülkelerde insanlar mevduatlara kesinlikle yönelirler. Devam edelim. Konut satışlarıyla devam edelim. Konut satışları geçen seneye göre düştüğüne dair bir haber var burada. İster istemez faiz artışının ilk vuracağı şey konut satışları oluyor. Ülkemizde de kesinlikle böyle. Yani yaklaşık ben yani 30 yıldır diyelim piyasayı takip ediyoruz kendi yaşımız çerçevesinde. Ne zaman faizler artsa bu ister istemez ilgili yatırımcıları farklı kaynaklara yönlendiriyor. Örneğin ev almak istemiyor. Gidiyor o parayı başka bir ürüne yatırıyor veya parasını mevduatta değerlendiriyor. Şimdi ev almakta da herkes soruyor, ev alalım mı, şimdi mi alalım, sonra mı alalım diye. Ev almakta aslında şöyle bir kural var. İlk ev kuralı diye bir şey var. Yani ilk evinizi ne olursa olsun isterseniz zarar uğrayın alın diye bir şey var. Bu dünyada geçerlidir. İlk ev kuralı diye. O yüzden de nereden baktığınıza bağlı. Eğer bir yatırımcıysanız belki ev almayabilirsiniz ama siz ilk evinizi alacaksınız ve o evde oturacaksanız o zaman alabilirsiniz diye düşünüyorum. Faizler çok yüksek. Şu anda almak gerçekten zor. Seçime kadar ne olacağını hepimiz göreceğiz. Benim beklentim seçim, yani belki bir %5 daha faiz artışı gelir Merkez Bankası'ndan. %45'te sabit tutulmaya çalışılır. Tabii bu ister istemez enflasyonun yine altında kalacak ama beklenti enflasyonuna göre faiz verdiğini açıklamıştı Merkez Bankası. Bu da aslında literatürde olan bir şey, yok değil. Yani Yaşanmış olan enflasyondan ziyade gelecekteki enflasyona göre faiz artışı belirlemek, bu literatürde de olan bir şey bu arada, onu da söyleyebilirim. Farklı ekonomistlerin de savunduğu bir şey. Yani illa enflasyona eşit olması gerekmiyor faizin. Böyle, tabii, yani hatta bu durum normalde hükümetlerin de işine geliyor. Onu da söyleyebilirim. Devam edelim. Şimdi dolarla alakalı, dolardan sonra araç otomotiv endüstrisine bağlayacağım. Genelde ihracatçı firmalarımız yüksek dolar kurunu severler. Çünkü dolarla satış yaptıkları için, ağırlıklı olarak ihraç yaptıkları için. Türkiye pazarında da sabit giden doların biraz faydası oluyor bizim nasıl diyeyim müşterilerimize. Şöyle örnek vereyim. Örneğin dolar 28'de uzun süre gitti diyelim. Tabii Türk lirasında ister istemez masraflar artıyor ama genelde ağırlıklı olarak bir aracın maliyeti %80, %90, her ne kadar yani daha doğrusu %50 yerli bile olsa %80, %90 onlar da malzemelerini yurt dışından aldıkları için ister istemez fiyatları yani %80, %90 dolar cinsinden yansımış oluyor. O yüzden de dolar sabit kaldığı zaman malzeme maliyeti de ister istemez sabit kalmış oluyor. Bu da araç fiyatlarının düşmesine sebep oluyor. Şimdi şöyle bir örnek göstereyim. Şimdi dolar beklentisi 30 lira indi diyor Merkez Bankası'nın anketine göre. Bence seçime kadar da böyle gidecek. Öyle gözüküyor. Yani seçime kadar 30, maksimum 30, 32, 33 seviyesine belki gelir. Ondan da emin değilim. Bu da demek oluyor ki ev de alamayanlar araçlara yönelecek. Ki Emre Özpirinççi bir tweet atmıştı. Özpeynirci bu konuda bir tweet atmıştı. Yani rekor satış beklendiğine dair. Bunun ben yani seçim dönemine kadar bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü şirketler kampanya yapmaya başladılar. Her ne kadar faizler yüksek olsa da insanlar ev alamadığı için araçlara yöneliyor. Araçların fiyatları da yer yer sabitmiş gibi düşünebilirsiniz, dolar sabit tutulduğu için. O yüzden de seçime kadar bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Hatta yeni yeni indirimler de gelebilir. Ocak, Şubat, Mart aylarında izleyip görelim. Tabii faiz artışı borsaya her zaman zarara dokunan bir şey. Biraz bir girdisi var, bir de çıktısı var. Girdisi nedir? Yabancı yatırımcılar CDS priminin de düşmesiyle Türkiye'ye giriş yapmaya başlarlar. Bazıları fon, bazıları hisse senedi de alır. Bu ister istemez yani borsaya girişe yabancı oranın artmasını sağlar. Ama burada iki dezavantaj var. Biri doların sabit tutulması. Dolar yani denilene göre sabit tutulmaya çalışılıyor. Hani o konuda çok siyasi yorum da yapmayacağım. 28, 29, 30 seviyelerinde tutulmaya çalışılıyor. Eğer böyle giderse yani muhtemelen yabancı girişi sınırlı kalacak. Ama mevduat faizleri yüksek olduğu için bir de bunun çıkış işlemi var. Mevduat faizleri yüksek olduğu için yavaş yavaş çıkışlar başlayabilir borsadan. Yani 8000'den 7000 seviyelerine, BIST 100'de ben bakmıştım. 8000'den 7000 seviyelerine gerileyebilir. Burada ayakta duracak bazı şirketler var aslında. Bilhassa seçim döneminden sonra daha da yükselme ve patlama yapmasını bekliyorum. Bunlar ne? Genelde ihracat oranları %80, %90 olan şirketler ve %80, yani %50'den yüksek diyelim hatta ya da %60 diyelim.
Bu ihracat oranı en yüksek olan 15 hisseyi görüyorsunuz. Türk Hava Yolları, Ford Otosan gibi böyle gidiyor. Durdurup inceleyebilirsiniz. Ağırlıklı olarak otomotiv, hava yolları şirketleri var. Yani büyük firmalarımız var. Vestel gibi havalimanı şirketleri var. Genellikle bu firmalar yani doların ve yani daha doğrusu döviz birimlerinin yüksek olmasını bekler. Yani yüksek ihracattan dolayı. Sadece bu firmalar değil, küçük firmalar da bekler. Bilhassa ham madde alıyorlar. Ham maddeler hep dolar cinsinden oluyor. Ve onu fiyatlandıramıyorlar. Yani normalde sabit giderken tabii ham maddelerini daha ucuz alabiliyorlar ama dolar yükseldiği zaman daha Türk lirası cinsinden daha fazla para kazanmış oluyorlar. Böyle bakabilirsiniz. O yüzden de ihracat oranı yüksek olan şirketler dolar artışından sonra para kazanmaya ve yansıtmaya başlayacak. Bir birliktelik hareketi diye bir şey vardı. Belki hatırlarsanız önceki videomda bahsetmişimdir. Dolar yükseldiği zaman genelde ihracat oranı yüksek olan şirketlerin de hisse değerleri yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Bu hatta dolar kendi piyasanın beklediği seviyeye gelince bu tarz firmalar atak yapmaya başlıyor. Son 5-6 senelik otomotiv firmaları inceleyebilirsiniz. Dolar 5-6 kat artmışken otomotiv hisselerinin 6, yani doların artışı çarpı 5 çarpı 6, yani 20 kat 30 kat arttığını görebiliyorsunuz. Devam edelim. Bu da BIST 100 dışındaki ihracat oranı en yüksek 15 şirket. Durdurup inceleyebilirsiniz. Burada da ağırlıklı olarak şöyle bakalım. Yani daha çok nasıl diyeyim? Borusan belki biraz daha burada ön plana çıkıyor olabilir. Göknur Gıda'yı da ayrıca çok yüksek bir yani meyve sebze ile alakalı bir satışı vardı sanırım. Çok yüksek olduğunu görüyorsunuz. Yani önümüzdeki dönemde seçimden sonra bu firmaların hisselerinin de artacağını ben düşünüyorum. Hatta Twitter'ımda da bahsederim. İhracat oranı yüksek olan firmalar. Bilhassa hem ihracat oranı yüksek hem de öz sermaye karlılığı yüksekse firmalar başarılı olacaktır diye düşünüyorum bilhassa seçimden sonra. Önümüzdeki dönem yani borsa için biraz karanlık diyebilirim. Yani ben uzun dönem yatırımcı olduğum için genelde hisselerimi al sat yapmıyorum. Alıp 5-6 sene beklemeyi tercih ediyorum. O yüzden ben kısa dönemli kâra geçmek isteyen arkadaşlarımız nasıl diyeyim, yani benim videolarıma çok aldanmasınlar. Çünkü ben uzun dönemli bakıyorum. Yani mesela Sayaş'ı ben 110'dayken çekmiştim. Sonra yükseldi. Sonra geri düştü. Yani o tarz eleştiriler gelebiliyor. Sen bunu çektin, piyasadan yükselttin, çıktın gibi. Benim zaten 750 abonem var. Öyle bir <laughs> şansım da yok. Onu da söyleyebilirim. Ya ben Sayaş hisselerini aldım, tutuyorum. VBTYZ videosu çektim, aldım, tutuyorum. Bunları tutmaya devam ediyorum. Ya o konuda bana güvenebilirsiniz. Herhangi bir diğer fırsatçı arkadaşlarla karıştırmamanızı rica ederim. Tekrar geleyim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.